Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Mehmet Hoca. İşini aşk ile yapan adam size üslü köklü sayılarla ilgili soru çözmeye geldi. Hoş geldiniz efendim. Videoya başlamadan, soru çözümüne başlamadan önce kanala abone miyiz? Bildirimleri açtık mı? Bir de like atıp destek olur muyuz? Yeniyiz. Aşkımız var, şevkimiz var. Sizin için üretmek istiyoruz. Lütfen destekleyiniz. Daha da gaza geleyim, daha da uğraşayım. Sizin için videolar çıkarayım. Desteklerinizi esirgemeyiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum ve başlıyorum. Üslü köklü sayılarla ilgili size biraz yeni nesil, biraz teorik, biraz TYT, biraz ayt, hatta ve hatta göreceksiniz ki KPSS, DGS hazırlanan öğrencilerin dahi karşılaşabileceği soru tipleriyle bu videoda karşılaşacaksınız. O halde başlayalım. Sizin için seçilmiş 10 tane özel soruyla sizi baş başa bırakıyorum. Evet, ilk sorumuzda karşınızdayım. Yeni nesil bir soru. Ağaçlar arasındaki mesafeleri vermiş. Eksi 3,14, eksi 3 üzeri 14 ile artı 3 üzeri 16 diyor. Burası eksiymiş. Bu araya kaç tane? 89 tane ağaç dikiliyormuş. Eşit aralıklarla ağaç dikiliyormuş. Yan yana iki ağaç arasındaki mesafe kaç birimdir diye soruyor. Buraya 89 tane ağaç dikiliyorsa, araya 89 tane dikiliyorsa baktığınızda 90 tane aralık oluşacaktır arkadaşlar. Birinci ağacın öncesi D hesaba katılır. Burada 90 tane eşit aralık oluşur. Peki sağdaki 3 üzeri 16'dan 3 eksi 3 üzeri 14'ü çıkarırsam, eksi eksi artı oldu bu arada. Bunu da 90'a bölersem iki ağaç arasındaki mesafeyi bulmuş oluyorum. O halde 3 üzeri 14, 3 üzeri 16. Ne olacak? 3 üzeri 14 ortak parantezini alırsam 3 üzeri 2 artı 1 gelecektir. Aşağıda ne var? 90 var. Yani 3 üzeri 2 çarpı 10 var. Peki ne oldu burada? Burası 10 değil mi arkadaşlar? Bu 10'lar sadeleşti. 3 üzeri 14, 3 üzeri 2 sadeleşirse 3 üzeri 12 kalacaktır. Demek ki ağaçlar arasındaki mesafe 3 üzeri 12 olmalıdır. Bu tarz yeni nesil sorularla karşına çıkıyorlar TYT'de özellikle. Bu şekilde mantığını işleme döktüğün zaman cevap karşına tak diye çıkacaktır. Peki yandaki soruya bakalım. Birden itibaren pozitif tam sayıların karekökleri kadar tekrarlanarak bir sayı dizisi oluşturuluyor diyor. Sayının karekökü tam sayı ise tam sayı kadar tekrar ediliyor. Sayıların karekökü tam sayı değil ise bu sayıların karekökünün yaklaşık değeri bulunuyor. Sayı bu değerin tam kısmı kadar tekrarlanıyor. Mesela kök 1 1'dir, bir tane. Kök 2 1 küsürdür, o yüzden bir tane. Kök 3 1 küsürdür, o yüzden bir tane. Kök 4 2 tane. Kök 4 2'dir, 2 tane, o zaman 2 tane 4. Kök 5 2 küsürdür. Ha? Kök 5 2 küsürdür, o zaman 2 tane. Kök 6 2 küsürdür, 2 tane. Bakın.
Kök 7 2 küsürdür, 2 tane. Kök 8 2 küsürdür, 2 tane. Kök 9 3'tür, 3 tane. O zaman arkadaşlar bundan sonrasını biz devam edelim. Kök 16'ya kadar olan sayıların hepsinin yaklaşık değeri 3 küsürdür. O yüzden 10 sayısından 3 tane, 11 sayısından da 3 tane, 12 sayısından da 3 tane. Arkadaşlar tek tek yazmayalım. Zaten tek tek yazmayalım dedim. 13 için de böyle, 14 için de böyle, 15 için de böyle. 16 için kaç tane? 16'nın değeri 4 olduğu için 4 tane. 17, 17, 17, 17, 17. 18 için de 4 tane. 10, nereye kadar gideceksin? 24 için de böyle. Peki. Bu kadar gitmemize gerek yok sanırım. Mantığını anlamanız için uğraştım. Peki biz 9'a kadar şunların kaç tane olduğunu söyleyebiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 basamağa kadar zaten adam vermiş. Şimdi burada 3 tane, 3 tane. Yani bunların hepsinde 3'er tane buraya kadar değil mi? 16 dedik. Değil mi? Buraya kadar 16 tane dedik. Arkadaşlar 3, 6, 9, 12, 15, 18. 18 tane de burada var. Yani baktığında 16'nın üstüne 18 basamak daha ekledim. 34 basamağa kadar yazdım. 34 basamaktan sonra 4 tane 16 gelecektir. 38. terimi soruyor bana. 38. 16 olacaktır. Doğru cevap Denizli'dir. Yani mantığını anlayıp dediğini yaptıktan sonra doğru cevap karşınıza çıkacaktır. Yeni nesil karekök sorusu. Tamam. Bu şekilde cevap veriyoruz. Geldik aşağıya. Asya ile Ozan arasında bir sayı oyunu şöyle oynanıyor. Peki. Asya 1'den 50'ye kadar doğal sayıların birini aklında tutuyor. Tuttum. Tuttuğu sayının iki katının bir fazlasının karekökünün 7'den küçük olduğunu Ozan'a söylüyor. Mesela 20'yi tutmuş. İki katının bir fazlası 41 yapıyor. Diyor ki bunun karekökü 7'den küçük. Tamam. Söylediği kuralın yetersiz olduğunu anlayan Asya tuttuğu sayının karekökünün rasyonel olduğunu da Ozan'a söylüyor. Şimdi söyle bakın, tuttuğu sayının karekökünün rasyonel olması. Ne demek bu? Yani kökten tamamen çıkıyor. Karekökünün 7'den küçük olması lazım. Bir de bu sayının rasyonel olması lazım. Mesela 10 dedim. 10 dedim. İki katının bir fazlası 21. Karekökü 7'den küçük. O zaman baktığın zaman neyin iki katının bir fazlasının karekökü 7'den küçüktür? 49, 49 7'dir. 49'a kadar olan, 48'e kadar olan sayılar olabilir. İki katının bir fazlası 48. Olmaz. O zaman ne diyeceksin? İki katının bir fazlası. İki katının bir fazlası 47 olacak en fazla. O zaman tuttuğu sayı maksimum 23 olmalıdır. Maksimum 23 olmalıdır. En fazla 23 olursa bu dediği şey gerçekleşir.
Peki sayının bir de karekökünün rasyonel olsun dedi. O zaman 23'e kadar olan sayıların hepsini tutabiliyorken artık hepsini tutamam. Rasyonel olması demek kökten çıkması demek. 23'e kadar olan sayılar içerisinde kökten çıkan 16 var, 9 var, 4 var. 1'den 150'ye kadar dediği için de 1 var. O zaman baktığın zaman arkadaşlar burada kök 1, kök 4, kök 9, kök 16. Bunlar hem rasyoneldir hem de iki katının bir fazlası 7'den küçüktür. Yani bu 16 sayısı, 9 sayısı, 4 sayısı ve 1 sayı bu şartları sağlıyor. O yüzden doğru cevap 4 olacaktır. Tamam. Söylediği mevzuyu anlamak gerekiyor. Yan taraftaki soruya bakacak olursak ne diyor? Tabloda küçük karelere yazılacak sayılardan yan yana alt alta ve çapraz olan üçünün çarpımı birbirine eşittir diyor. Tamam. Mesela çapraz olan bir tane verilmiş bana. 4 üzeri 3, 2 üzeri 5, 4 üzeri 2. Nedir bunların çarpımı? Bir çarpalım bakalım neymiş bu? 2 üzeri 6'dır 4 üzeri 3. 2 üzeri 5 bu da 2 üzeri 4'tür. Toplarsam, çarptığımda üstlerini toplarsam 2 üzeri 15 oldu mu? Kardeşim bunların hepsinin çarpımı 2 üzeri 15'miş o zaman. O zaman şöyle diyebilir miyim? Mesela bu 2 üzeri 9. Bu 2 üzeri 5 ne yapıyor? Üstlerini toplarsam 14. O zaman burası sadece 2. 2 üzeri 1 yani. Çünkü üstlerini topladığımda ne olması lazım? 15 olması lazım. Burası 2 üzeri 6. Bu 2 üzeri 1, 2 üzeri 7 yapar. He. O zaman 2 üzeri 8 olması lazım bunun. Tamam. Bu 2 üzeri 4'tü. 2 üzeri 8, 2 üzeri 4, 2 üzeri 12 olur çarpıldığında 2 üzeri 3'e ihtiyaç var 15 olması için. Aynı mantık 2 üzeri 9, 2 üzeri 4, 13 olur. Buranın da 2 üzeri 2 olması gerekiyor. O zaman ben hepsini buldum. B sayısı 2 üzeri 8 eksi D sayısı 2 üzeri 2 bölü C sayısı 2 üzeri 3 eksi A sayısı 2 üzeri 1. Yapmamız gereken işlem budur. Ne yapalım? 2 üzeri 8, 2 üzeri 4 çok büyük sayılar değil. Bunları hesaplayabilirsin de. 2 üzeri 8 nedir? 2 üzeri 6 olsa 64 olur. 128, 256 eksi 4 bölü 2 üzeri 3 8 eksi 2. Kardeşim bu 252'yi 6'ya böleceksin. 240 olsa 40 olur. O zaman 42'dir doğru cevap. Doğru cevap Edirne'dir diyoruz. Tamam, olay bu. Tabloyu oluşturduğumuzda karşımıza cevap geliyor. Peki yeni soruya geçelim. Bir usta diyor yukarıda ebatları metre cinsinden gösterilmiş kare dik prizma şeklindeki cam akvaryumu yapabilmek için şeklin tüm yüzey alanı kadar cama ihtiyaç duymaktadır. Hesaplarını yaptıktan sonra camcıya gidip istediğini ifade ettiğinde camcı camı ancak tam sayı cinsinden metrekare olarak satıyoruz demiştir. Usta en az kaç metrekare cam satın alırsa akvaryumu yapabilir. O zaman ben bir önce ne kadar cama ihtiyacım var bulayım.
Şu yüzey kök 3 çarpı 3'ten nedir? Alanı 3'tür. Bunun aynısı şu sol tarafındaki yüzeyde var mı? Görmediğimiz orası da 3'tür. Peki şu görünen ön yüzey nedir? Kök 3 ile kök 6'nın çarpımından 3 kök 2 gelir. Baktığınız zaman bu kare dik prizma olduğu için 3 kök 2, burası da 3 kök 2'dir. Arkadaki de 3 kök 2'dir. 6 da 3 kök 2'dir. Yani 3'ten 2 tane var artı 3 kök 2'den kaç tane var? 4 tane var. O halde 6 artı 12 kök 2 o kadar metrekare bana cam gerekmektedir. Peki 12 kök 2 yaklaşık olarak kaçtır? 6'ya 6. Peki 12 kök 2 ne? 12 kök 2'nin yaklaşık değerini bulmak için 12'yi kök içine atabilirsin. Kök içine 144 olarak geçer. Kök içinde 288 olacaktır. Değil mi? 2 ile çarpınca. Kök 288 yaklaşık olarak nedir? Bunu bilmemiz gerek. Bunu bilmemiz gerek. O da nedir arkadaşlar? 289 olsaydı, 289 olsaydı 17 olurdu. Değil mi? 289 olsaydı 17 olurdu. O zaman ben üste yuvarlayacağım ki metrekare tam sayı olarak bulayım. O zaman bu 17'ye yakın bir değerdir. Bunu 17 kabul edersek 289, 17 kök 289'un 17 olduğunu biliyoruz. O zaman 17 kabul edersem 6 da buradan 23 metrekare cam benim işimi görecek demektir. Tamam. Umarım anlaşılmıştır. Evet, yandaki soruya bakacak olursak eski dönemlerde P sayısının karekökünün yaklaşık değeri şu şekilde hesaplanırdı diyor. P'den küçük olan en büyük tam sayı A, P'den büyük olan en küçük tam kare sayı da B olsun diyor. Kök P sayısının yaklaşık değeri şu şekilde hesaplanıyormuş. Örnek de vermiş bize. Kök 30'un yaklaşık değeri 30'dan küçük ne var? Tam kare 25 var. Büyük ne var? 36 var en yakın. O zaman 30 eksi 25, 36 eksi 25 artı kök 25 diyerek yaklaşık değer bulunuyormuş. O zaman biz bunu kök 15'e uygulayacak olursak 15 sayısından büyük en yakın 16 var. 15 sayısından küçük 9 var. O halde uygulayacak olursak aynı mantığı biz de uygulayacak olursak 15 eksi 9 bölü 16 eksi 9 artı kök 9 olacaktır. Burada yukarıda 6, aşağıda 7 değil mi? 15 eksi 9 6, 16 eksi 9 7 artı 3 olur. Burada payda eşitlersek 3 çarpı 7 21, 6 daha 27 bölü 7 yaklaşık değeri olacaktır. Doğru cevap Adana diyoruz. Tamam. Anlattığı tarife göre yaklaşık değeri hesaplıyoruz. Zaten Köklü sayılarda da bu tarz yandaki akvaryum sorusu gibi veya böyle bir tanım verilerek sorulabilecek sorular çok fazla karşımıza çıkıyor. Peki bu soruda arkadaşlar en pozitif tam sayı olmak üzere kök 1, kök 2, kök 3 kökene kadar gittiğimizde sayı dizisinin 20 tane elemanı tam sayıdır diyor. Kök içindeki sayılar nasıl tam sayı çıkar? Tam kökten çıkıyordur. Tam kare sayıdır. Ha? Tam sayı tam kare sayıdır. Kökten çıkıyordur. Mesela kök 1 1'dir. Kök 4 2'dir. Kök 9 3'tür. Kök 16 4'tür. Böyle gidiyor. Peki 20 tane bu şekilde gittiğine göre birden başladığıma göre 20'ye kadar gidiyorum demektir. O zaman 20 tane tam sayı varsa bu en son kök 400'e kadar gitmek zorundadır en az. Değil mi? Kök 400 çünkü 20 olarak çıkar ve kök 1, kök 2, kök 3, kök 4, kök 400'e kadar gidersem 20 tane tam sayı gerçekleşecektir. N'nin alabileceği en küçük değerin rakamları toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar n'nin alabileceği en küçük sayı 400'dür. Bunun rakamları toplamı 4 olacaktır. O yüzden doğru cevap Ceyhan'dır diyoruz. Tamam. Tarif ettiği şeyi yap kardeşim. Yan tarafa bakıyorum. A1 pozitif tam sayı olmak üzere A'nın üzerinde çizgi ne anlama geliyormuş? A'nın karekökünden küçük olan en büyük tam sayıya. Altında çizgi ne anlama geliyormuş? A'nın karekökünden büyük olan en küçük tam sayıya eşitmiş. Peki buna göre bunların sıralaması nedir diyor. Hesaplayalım. X'in içinde 24'ün üzeri çizgi var. Üzeri çizgi ne demekti? Onun karekökünden küçük olacak, en büyük olacak. Kök 24'ten küçük. En büyük tam sayı nedir? 4'tür. Değil mi? Kök 24'ten küçük olan tam sayı olarak 4 var. Çünkü kök 24 4 küsürdür. 4 küsürden küçük olan en büyük tam sayı 4'tür. 20'nin altında çizgi var. Kök 20'den büyük olan en küçük tam sayı. Kök 20 4 küsürdür. Bundan büyük olacak en küçük ne olur? 5 olur. Bunların toplamından cevap 9 çıkar. Aşağıya bakıyorum. 18'in üzerinde çizgi. Üzerinde çizgi demek bunun karekökünden küçük olan en büyük tam sayı. Kök 18 4 küsürdür yine. Bundan küçük olan en büyük tam sayı 4'tür. Peki. 30'un altında çizgi var görüyorsun. 30'un karekökü nedir? 5 küsürdür. 5 küsürden büyük olan en küçük tam sayı 6'dır. Bunların toplamından 10 gelir. Buraya bakıyorum. Nedir? Kök nedir? 15'in üzerinde çizgi var. Kök 15. Kök 15 nedir? Kök 16'dan küçük. Yani 3 küsürdür. Bu sayıdan küçük olan en büyük tam sayı 3'tür. Artı. Kök 50. Şimdi kök 50 7 küsürdür. 7 küsürden büyük olan en küçük tam sayı da 8'dir. Değil mi? 7 küsürden küçük büyük olan en küçük tam sayı 8'dir. O zaman o da 8 toplamlarından ne olacaktır? 11 olacaktır. Buna göre x, y, z'nin arasındaki sıralama z, y, x şeklinde olacaktır. Doğru cevap Edirne'dir diyoruz. Tanımlamaya göre cevabı buluyoruz. Kareköklü sayılarla ilgili son zamanlarda hep yeni nesil bu tarz sorular karşımıza çıkıyor.
Devam edelim o halde. Devam edelim. Şimdi burada biraz daha geçmiş yıllarda da çıkmış teorik, biraz daha teorik, yeni nesil değil, biraz daha teorik üslü köklü sayıları konuşmaya çalışacağım. Çünkü geçmiş yıllarda da LYS'de çok fazla çıktığına göre AYT'de de çıkmayacağının bir garantisi yok. AYT'de biraz daha farklı, biraz daha değişik soru her zaman çıkacaktır arkadaşlar. Şimdi burada üslü sayılarla ilgili bir mantık var. O mantığı anlayacağız. 2 üzeri a eşittir 3. Eyvallah. 12 üzeri b nedir? 4 üzeri b çarpı 3 üzeri b'dir. Eşittir 2 üzeri 3. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. 4 üzeri b nedir? 2 üzeri 2b'dir. Değil mi? 4'ün yerine 2'nin karesi yazarsam. İkisini de iki tarafı da 2 üzeri 2b'ye bölersem 3 üzeri b eşittir 2 üzeri 3 eksi 2b olur mu? Bakın tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkardım. Şimdi şöyle bir kuralımız var. Üslü sayılarda o kuralı vurgulamak için bu örneği çözeceğim. 2 üzeri a eşittir 3'müş. 3'ü bu tarafa, 2 üzeri a'yı bu tarafa yazdım. Şimdi şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Mantık diyor ki bize. Mantık diyor ki üslü sayılarla ilgili kural. Tabanları aynı olanları aynı tarafa yazdığında bunların üstlerinin oranı b bölü 1 eşittir. Buradanın üstleri oranına eşittir diyor. Bu üslü sayılarla ilgili bir kural. TYT'de çok fazla böyle sorular çıkmaz. Ama AYT'de böyle bir soru neden çıkmasın ki? Burada içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? AB eşittir 3 eksi 2B olur. Eksi 2B'yi bu tarafa atarsam AB artı 2B eşittir 3 olarak bulunur. Bana sorduğu şeye bakar mısın? İşte B'yi içeriye dağıtırsam AB artı 2B'yi soruyor. Ben de zaten onu buldum. O halde doğru cevap Bursa'dır diyoruz. Üslü sayılara dair böyle bir kural var. TYT'de çıkmaz. Bu soruyu ben AYT'de çıkabileceği için çözüyorum. Özellikle YKS grubu öğrenciler için söylüyorum. Zaten KPSS'de, DGS'de bunun bir üst sınırı yok. Her soru her yerde çıkabilir onlar için. Ama YKS'ye girecek arkadaşlar için TYT değil AYT sorusudur. Tamam. Yan tarafa bakıyoruz. Yan tarafta da yine LYS'de çıkmış sorunun bir benzerini görüyorsunuz. LYS'de çıkan her soru AYT'de de çıkabilir demektir. Mantık olarak, zorluk olarak. Şimdi bana bunu soruyor. Bakıyor musun? Bana bunu soruyor. Bu 15 üzeri 1 eksi A'nın B'inci kuvveti demek midir? 1 eksi A ile B çarpıldığı için. Peki. Bu ne demektir? 15 üzeri 1 bölü 15 üzeri A değil midir?
15 üzeri 1 15 zaten. 15 üzeri A'yı ne olarak vermiş sana? 5 olarak vermiş. 15'i 5'e bölersen 3 oldu. Üzeri B. 3 üzeri B'de 2 olduğuna göre doğru cevap 2'dir. Doğru cevap Adana'dır diyoruz. Olay bu. Olay bu. Yani üslü sayılarla ilgili bu şekilde yeni nesil olmayan ama üslü sayıları böyle derinlemesine hissedebileceğimiz sorular daha önce AYT'de düne kadar LYS'de çıkıyordu. AYT'de de çıkmayacağının bir garantisi yok. O yüzden bu sorular önemlidir kardeşim. Dikkat etmeni tavsiye ederim. Evet, bu mantığı da daha zor soruları da konuştuysak o zaman üslü köklüye dair tekrarımızı bitirmişiz demektir. Gördüğünüz gibi yeni nesil sorularda çözdüm. Ama bu son çözdüğüm iki soruda ayt ayarında iki sorudur. Mantığı budur. Siz de bu vesileyle bu video sayesinde şöyle bir üslü ve köklü sayılara dair birkaç şeyi tekrar etmiş oldunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz kardeşim.